Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Diğer sorumuz, yani güya bir, bir önceki bu Türkçe ezanla alakalı video bayağı uzun sürdü. Şimdi bu camiler mevzusu. Bu kadar çok cami yapılması doğru mu? İslam nazarında doğru mu diye bir soru sorulmuş. Esasen şu var. Bir cami gökten inmez. Ee, insanlığa şehirleşmeyi e, ve yerleşik hayata geçmeyi mabetler sağlamıştır. Bugün e, işte tarihin sıfır noktası dedikleri Göbekli Tepe e, dahi bunu ispatlıyor. Diyor ki Göbekli Tepe'yi avcı toplumlar yapmıştır vesaire. Tamam, ama bir süre sonra e, insanoğlu yerleşik hayata geçtiğinde e, şehirleri mabet eksenli yapmışlardır. Her şehrin en orta kısmında inandıkları dinin tapınağı e, yer almıştır. Ve tapınağa yakın olmak adına ev, yeni ev inşa eden insanlar mümkün mertebe tapınağa yakın e, evini yapmak istemiş. Bir süre sonra bu şekil yerleşik hayata geçilmiştir. Din olmasaydı medeniyet olmayacaktı. İlginç bir şey söyleyeceğim. Bizdeki medeniyet kelimesinin kökü Medine kelimesinden geliyor. Şehir demek. Ama peki diyeceksiniz ki Medine kelimesinin köküne dâne yedînu din kelimesidir. Arapçada M harfi mekan ismi yapar. O M öneki. E, dinin başına geldiğinde Medine, yani dinin olduğu yer demek aslında. Hazreti Peygamber Medine'ye hicret ettiğinde şehrin ismi Yesrib'ti. O Yethrib, peltekseyle süsleniyor. Yethrib ismini değiştirmiş. Medine, yani dinin olduğu yer. Aynı zamanda şehir manasına geliyor. O yüzden de mesela İslam kültür tarihinde bir yere şehir denilebilmesi için diyor orada en başta büyük bir ibadethanenin olması lazım. Yani herkesin toplanması lazım. Başka ne? Kadının, yani yargıcın olması gerekiyor. Ee, işte buna dair bazı e, şeyler söyleniyor. Nedir? Ölçüler söyleniyor. <clears throat> Bugün İbranice'de kullanılan bir kelime var. Devlet manasına geliyor bu kelime. Medinat. Mesela Medinat İsrail. Ee, İbranice öğrendiğim için bunlar R harfini G diye telaffuz ediyorlar. Medinat İsrail.
İsrail devleti yine Medina kelimesine dayanıyor. Devlet demek ama Arapçada şehir manasına geliyor. İbranice dilinde devlet manasına geliyor. Yani din aslında insanoğlunu organize eden en önemli olgudur. Hatta tek olgudur. O yüzden de Ahmet Arslan denen bir felsefeci var. Dini ister kabul edin ister kabul etmeyin. Kendisi de dini, dinden nefret eden bir tip, dini istemeyen bir tip. İster diyor kabul edin ister kabul etmeyin. Felsefeyle diyor toplum oluşturamazsınız. Sanatla toplum oluşturamazsınız. Bir toplum oluşturmak istiyorsanız diyor bunu ancak dinle yapabilirsiniz dediği doğru. Ve medeniyet, bugünkü medeniyet dine borçlu. Varlığını dine borçlu. O Mezopotamya'da, e, Mısır'da kurulan Mohenjo-Daro, bugünkü Pakistan-Hindistan arasında bir antik yer, yerleşim yeri. Hepsinin doğuşu dinin sayesindedir. Bugün yeryüzündeki turist sirkülasyonunun kültürel anlamda, yani deniz, plaj, hava, işte e, doğa turizmi ile alakalı veyahut da işte e, tatil mantığıyla yapılan turizmin haricindeki kültürel turizmin temelinde, hatta büyük, geçici büyük nüfus hareketlerinin olmasının temelinde yine din yatıyor. Bugün e, dünyanın bilmem kaçıncı, kaç tane harikası deniliyor. Bu harikaların hepsine yakını, tamamına yakını dini yapıdır. Zeus'un tapınağı, piramitler, piramitler dini yapıdır, türbedir yani. Ondan sonra Angkor Tapınağı dini yapıdır. Tac Mahal türbedir. Yine din yatıyor yani. Dinin sayesinde yine keza sanat ortaya çıkmıştır. İnsanoğluna sanatı yine din öğretmiştir. İşte camiler mevzusuna geleceğim tabii uzun bir girişten sonra cami nasıl olmalı vesaire. Ee, dediğim gibi bugün Türkiye'de de bir şehri ziyarete gidin, bir şehri ziyarete gidin. O şehrin tarihi ve turistik yeri yine dini yapılardır. Ya kilisedir, ya camidir, ya türbedir. O şehri cazibeli yapan şey budur. Hatta UNESCO'nun korunması gereken kültürel e, kültürel mirasların tamamına yakını yine dini yapıdır. Din sayesinde. Müzik, sanat, müzik bugün sanatsal müziğin temelinde de din yatar ve mabet, tapınak merkezlidir.
Yani kısacası her şeyi dine borçluyuz. Hatta bugünkü Batı'nın gelişmesi, teknolojik anlamda olsun, astronomide olsun, yine din yatar. Kilise merkezlidir. Kilise merkezlidir. Aydınlanma dedikleri şeyi bile din adamlarına borçludur Batılılar. Ateizmin, laik seküler veyahut da sosyalizmin, buna benzer din, din dışı hareketlerin yeryüzünde insanlığa hiçbir katkısı yoktur. Tam tersine ateizmin hakim olduğu, sosyalizmin hakim olduğu dönemler, tarihi yapılar din içerikli olduğu için yıkılmıştır, yok edilmiştir sosyalistler. Mesela Enver Hoca, bu Arnavutluk, bu Diamond Temo denen e, çocuk var ya, övünüyor ya, din dışılıkla övünüyor. Evet, Enver Hoca'nın memleketindensin. Bu adam ateizmi devletin politikası yapmakla övünen adamdı ve İslami eserleri yok etmişti. Sanat düşmanı bir adamdı. Yani bir ateistten, agnostikten dini yapıya saygı beklenmesi imkansız bir şey. Ve gelelim camiye. Camilerin çokluğu. Şimdi bazı köylerde görüyoruz. Kubbeli mubbeli cami, yani köyün nüfusu yüzü geçmiyor. Mesela bizim köy, ben Kars Arpacay Kuyucuk köylüyüm. Köydeki cami var. Peki köyün nüfusu ne kadar? Toplasanız iki yüz kişiyi bulmuyor. Hatta yüz elli yüz yetmiş de olabilir. İki camide de imam var yani. Diyanet imam tayin etmiş. Boşu boşuna tabii bu. Peki bir cami e, e, şey e, veyahut da dediğim gibi küçücük bir şey e, nedir? Köy kubbeli bir cami yapılıyor yani. Bir cami boşuna şey gökten inmiyor. Gerçekten o dinin verdiği bir güçle bir cami yapılırken çok kişi kazanıyor. Diyeceksiniz ne demek çok kişi kazanıyor? Diyelim ki halısını örnek alalım. Bir halı alınacak. İşte o halının, o halı bir fabrikadan alınacak. İşte fabrika işçi çalıştırıyor. E, o halıyı dokumak için işte iplikçiden iplik alıyor. Boya al, al, alıyor, bilmem şey yapıyor falan. Yani kısacası sadece caminin bir halısının oluşturduğu bir ticari canlılık söz konusu.
O cami diyelim cemaatten toplanan parayla yapılıyor diyelim. Bakın piyasayı canlı tutuyor. Yani ibadethanelerin, yani ister kilise olsun, ister Budist tapınağı olsun vesaire, bir ekonomik güçle yapılıyor. Ve bu e, ekonomiye müthiş derecede bir katkısı var bunun. Sadece halıdan örnek verdim. Yani bir halının dokunmasıyla işçi kazanıyor, boyacı kazanıyor, iplikçi kazanıyor ve e, bunu sağlıyor. Ve gerçekten büyük dini yapılar bu tarz bir e, hareketliliğe vesile oluyorlar. Peki yanlış olan ne burada? İşte bazıları diyebilir ki e, okul yapılsın, okul da aynı e, şeyi yapar, nedir, etkiyi yapar, e, yapılsın. Buna engel bir şey yok ama okulla camiyi karşıya, karşı karşıya getirecek tarzda konuşursam ben senin niyetinin sahih olmadığına hükmederim rahatlıkla. Bu kadar camiye ne gerek var? Onun yerine okul yapılsın. Ha, gelelim o mevzuya. Burada sorun yapılan cami değil, caminin fonksiyonel kullanılmaması, sadece namaz kılınmak için kullanılması. Ama Peygamberimizin dönemindeki mescit o sadeliğiyle birçok iş görüyordu. Bak, Peygamberimizin mescidinde fakir fukara geceleyebiliyordu. İlim öğrenilebiliyordu. Hatta Etiyopyalı, Habeşistanlı e, Kılıç Kalkan oyun ekibi gösteri yapmış. Peygamberimiz o gösterinin yapılmasına izin veriyor. Sıkıysa şimdi bizim camilerde bir folklorik gösteri yapın bakalım, yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Mümkün değil. Sadece namaz kılınıyor çünkü. Sadece namaz kılınıyor. Sadece namaz kılınmak için bu kadar devasa yapı, yapının yapılması evet mantık dışıdır. O halde camiler işe yarar hale getirilmesi gerekiyor. Yani fonksiyon hale, fonksiyonel hale getirilmesi gerekiyor. Yani yolda kalmışa mekan olması lazım. Eğitimin, öğretimin orada yapılması lazım. Ama sen laik seküler sistemde orada matematik veyahut da astronomi dersi verilse vay laiklik elden gidiyor diye bangır bangır bağırıyorsun. Ama öte yandan bu kadar camiye ne gerek var falan diyorsun. Bırak onu, okulda mescit yapılıyor diye Uğur Dündar denen zinakar e, şey e, işte okulda namaz kılınıyor diye haber yapan bir adam Uğur Dündar denen zinakar. Niye zinakar diyorum? E, Metin Akpınar'la birlikte aynı kadının üstünden geçmiş bir zihniyet bu adam. Bir de utanmadan çıkıp e, şey e, savunma yapıyor. Her neyse. E, Niye ona sesin sesini çıkarıyorsun? Yani çocuk okulda mescit var diye. Tamam, şöyle yapın. E, camide sadece namaz kılınması ama başka da bir işe yaramamış olması yanlış. Yolda kalmışa, işte deprem oldu mesela, altı Şubat depremi. O depremde Diyanet İşleri Başkanlığı çıktı, dedi ki camide konaklayabilirsiniz. Ama korktu millet, camiye de e, gitmedi. Hele ki de çok büyük kubbeli bir şeyse, çünkü o kubbenin çöktüğünü düşünün, daha çok insan öldürür. Devasa yapılar çünkü camiler. Kaldı ki bazı camiler sağlam bile yapılmamış, okullar sağlam bile yapılmamış yani maalesef yani. Ee, onlar daha çok can alır. O yüzden de giden olmadı. Camiyi sağlam yapmanın yanında sağlam yapmak yetmiyor. Aynı zamanda onun işe yaraması gerekiyor dediğimiz gibi. Yani yolda kalmış, yolda kalanlara e, e, sığınma yeri olması lazım. Mültecisine, bilmem şeyine vesaire falan. Bunlara e, yani bu, bu sosyal olaylarda caminin katkısının olması gerekiyor. Ama sen tutuyorsun, yatsıdan sonra camiyi kapatıyorsun. Son cemaat yeri kalıyor sadece. Ondan sonra e, şey, adam mesela şehirler arası yolculuk yapıyor. Diyor ki yani gideyim ben çünkü benim başıma çok geliyor. Son cemaat yerinde ancak yer bulabiliyorsun. Biraz uzanayım, işte kestireyim falan. Ee, ama açık cami bulmak hak getire. Öyle bir şey yok. E başka e, diyelim ki e, şey düğün yapacak ama sen diyor çalgı çengi şey yapar ama Allah'ın çalgı çengi çaldıramazsın caminin içinde. Bacağını uzatamıyorsun camide ya, uzanamıyorsun. Allah'ın evindesin, düzgün otur. Bir dakika. Yani Allah caminin içinde var, dışarıda yok mu? Dışarıda ayak üstü, ayak ayak üstüne attığında Allah'a saygısızlık olmuyor mu? Böyle bir şey olmaz. Sen camiyi fonksiyonel kullanmadığında, sadece namaz için kullandığında evet, boşuna yapılmış bir bina olmuş oluyor. Peki Peygamberimizin döneminde böyle miydi? Hayır, değildi. Orada Peygamberimiz misafirini ağırlardı. Ee, Suffa ehli diye fakir gençler ilim tahsil ederdi. Habeşliler gösteri yapıyordu. Peygamberimiz amcasıyla e, mescitte güreş yapmıştır. Ama sıkıysa sen gel senin mescitte şey yap, karate yap ve işte e, nedir Gösteri yap. Veyahut da güreş yap. Bunu yapamazsın. Mümkün değil. Çünkü sadece namaz kılınmak için yapılmış e, devasa yapılar. Ha, bu yapılar dediğim gibi gökten inmiyor. Bu yapılar yapılırken ekonomik anlamda çok katkısı var. Az önce de söyledim. Sadece halısını alın, sadece halısını, çinisini, betonunu, metonunu katmıyorum. Onlar daha büyük bir getiri sağlıyor topluma. Çünkü sen diyelim ki camide bir bağış yaptığında caminin imamı diyor ki işte şey e, camiye mikrofon lazım veyahut da işte penceremiz su kaçırıyor, pimapene çevireceğiz veyahut da şöyle oluyor falan. Toplanan para o esnafa gidiyor, o esnaf kazanacak yani. O da işçisine veriyor, işçisi de götürüp şeye veriyor. E, dinin yani mabetlerin bu etkisi söz konusu. Yapılmasın e, değil, yapılsın ama makul yapılsın. Bir de bazen diyeceksiniz ki işte e, hiç yerleşimin olmadığı bir yere e, işte e, camiler yapılıyor falan. Bu sembolik amaçlı, yani bu ülke İslam'dır diye. Mesela Çamlı, Çamlıca Camii'nin yapılmasında temelinde bu. Yani o mührün İstanbul'un en yüksek noktasına o İslam mührünün vurulması. Bu, bu da yapılabilir. Bu da boşuna yapılmıyor. Bu da gökten inmiyor. Gene bunun da katkısı var. Ee, ne demişti yani Er, sırf Erdoğan yaptı diye e, Temel Karamollaoğlu işte o cema, e, camiyi şey doldurur mu? Cemaat doldurması lazım ilk önce. Cemaatle doldurulması lazım. Ya onun temelinde şey yatıyor. Sembolik bir değeri var. Oraya cami yapılmasında amaç burası Müslüman ülkedir şeyini vermek. Ha, bu iyi bir şey. Yani bazı yüksek noktalara bu şekil İslam'ı sembolize eden, aşırıya gitmemek kaydıyla tabii, bu gibi şeyler yapılabilir, olabilir. Ama e, işte İslam'ı bu şekilde e, a, a, anlatma noktasında abartmamak lazım. Bu sefer de her yükseltiye bir tane İslam'ı sembolize eden bir şey dikmenin de bir anlamı yok. Bu da ayrı bir israftır, haddi aşmadır. Zaten Allah Celle Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? La taglu fi dinikum. Dininizde galayana gelmeyin. Yani ehli kitaba söylüyor ama biz de bu şeyi nedir dersi almalıyız yani.
Ee, bu laf bize de aynı zamanda yani. Yani gelinim sana kızım sana söylüyorum, gelinim sen işit durumları. Dininde diyor galayana gelme. E, her tarafa cami yapalım, olmaz. Gerek yok. Ya yüz metre aralıklarla camiye rastladım ben yani yüz metre aralıklarla. Mesela İran'da öyle bir şey değil. İran'da bir kilometre, iki kilometre ötede, Arabistan'da da öyle. Öyle sık sık camiyle karşılaşmıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Hadi yaptınız diyelim, yaptınız, güzel. E bari fonksiyonel, yani kullanışlı, kullanılış, kullanışlı olsun bari. Kelimeyi de kuramadım. Kullanışlı olsun bari. Bir işe yarasın, hep birçok işe yarasın. Tek bir işe yaramazsın. Günde beş vakit namazı toplasanız bir saati geçmiyor. Sırf bir saatlik için bir cami yapılmasın. Yani. Tamam. Katkısı büyük. Dedik ya, mabetlerin sayesinde şehirler oluşmuştur, dine borçludur, insanlık medeniyeti vesaire falan. Ama e, böyledir diye de hiç işe yaramayan bir yapıyı kurmanın da bir anlamı yok. Bir anlamı yok. Yaptın bari işe yarasın. İşe yaramadıktan sonra niye yaptın? Yani bunlar Allah Celle sorar bunlar. Allah Celle sorar bunlar. Mesela camide aşevinin olması gerekiyor dediğim gibi. Konaklama, yeme, içme vesaire bunların hepsinin olması gerekiyor. Hele ki e, nedir? İnsanların sürekli bir yerden bir yere giderken yani şöyle düşünsün, yani otele niye mahkum? Cebinde parası yok. Yaz oluyor, otellerde yer bulamıyor, pansiyonlarda yer bulamıyor. Ama yolda kalmış. O camiyi açık tut, kalsın da orada. Bunu yapsın. Kısa ve öz şu, camiye karşı değiliz ama sadece namaz kılınması için o devasa yapı, yapıların yapılmış olması e, yanlıştır. Evet, o, e, camiler, yani o inşaat yapımı, edimi kazançlıdır. Çünkü gerçekten faydalıdır. Yaparken bir sürü insan para kazanmış oluyor. Ama yapıldıktan sonraki kullanılı, kullanımı, e, kullanış şekli çok önemlidir. E, camiler ne zaman ki bu fonksiyonla kavuşur, yani e, yolda kalmışa barınak, ondan sonra düğün yapmak istiyor, yer bulamıyor mesela. Ona da bir yer açın, e, gençler gelsin, bedavaya orada düğününü yapsın. Veyahut da taziye evi olarak kullanılsın. Bir kısmını namaz kılma yeri olarak e, yapılsın. Ama bir kısmı da şey yapılsın. Yani öyle eklentili camiler gitgide yapılmaya başlandı. Mesela Çamlıca Camii'nde konferans salonu var vesaire falan var. Böyle olursa tamam. O zaman eyvallah deriz yani. İşe yarar bir e, yapı yapmış, yapmış, yapılmıştır deyip e, hakkı yerine teslim ederiz Allah'ın izniyle. Benim bu camilerle ilgili düşüncem bu. Bu yirmi bir dakika sürdü. Ee, bu nedense şöyle bir şey var. Biz konuşmacılarda acaba meramımı gerçek manada anlattım mı diye sürekli tekrar yapma ihtiyacı hissediyoruz. Sabırla dinleyeceğiniz için Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi değerli dostlarımın üzerine olsun.